Çarpanlarından birisi soruluyor. Öncelikle x üzeri dört eksi x küpte x küp parantezine alıyorum. X eksi bir oluşur. Eksi bir artı x kareydi arkadaşlar. X kare eksi bir şeklinde yazıp iki kare farkı şeklinde açmak istiyorum. Bu durumda x kare eksi bir ifadesi x eksi bir çarpı x artı bir şeklinde açılacaktır. Bu iki ifadede ortak olarak x eksi birler görülüyor. Yani x eksi bir parantezine alabilirim. Bu durumda x küp bir taraftan kalır, diğer taraftan da x artı bir ifadesi kalacaktır. Buna göre bir çarpanımız x eksi bir, diğer çarpanımız x küp artı x artı bir ifadesidir. Ee, ikinci söylediğimiz ifadeyi E şıkkında görüyoruz.
Evet arkadaşlar, çevre iki pi r ile gösteriliyor. Px polinomu çevreleri farkıymış. Çevre iki pi r ise birinci e, çemberin çevresi iki pi çarpı iki x artı beş eksi iki pi çarpı x artı x şeklinde Px'i buluyoruz. iki pi parantezine aldığımızda x artı beş eksi x eksi ikiden iki pi çarpı x artı üç bulunuyor Px ifadesi. Qx ise alanları farkıymış arkadaşlar. Alanın pi r kare olduğunu biliyoruz. Bunun için alanlarına bakalım. Alanları farkına bakalım. Pi çarpı iki x artı beşin karesi eksi pi çarpı x artı ikinin karesi bulunur. Pi parantezinde iki kare farkını yazalım. iki x artı beşten x artı ikiyi çıkarttık. Yani eksi x eksi iki şeklinde yazmış olduk. iki x artı beş ile x artı ikiyi topladığımızda pi çarpı x artı üç çarpı üç x artı yedi ifadesi oluşur. Bu iki ifadeyi arkadaşlar, şu iki ifadeyi topladığımızda ortak pi çarpı x artı üç ifadelerini görürüz. Şu kısımda iki ifadesi kalmıştır. Bu kısımda da üç x artı yedi kalmış olur. Bu ifadeyi arkadaşlar üçe bölmemiz isteniyor. Pi çarpı x artı üç dedik. Çarpı şu, şu kısımda üç x artı dokuz oluşur. üç parantezini aldığımızda x artı üç olacaktır. Bölü üç pi dedik. üç pi'ler sadeleştiğinde arkadaşlar e, sonucu hemen şu şekilde yazıyorum. X artı üç çarpı x artı üçten x artı üçün karesi olabilir deriz arkadaşlar. Cevap A şıkkındadır.
Evet arkadaşlar, x ve y birer doğal sayıymış. X kare eksi y karenin on üç olduğu söyleniyor. Hemen açılımını yazalım. X eksi y çarpı x artı y on üçe eşittir arkadaşlar. Buna göre on üçü ben on üç çarpı bir şeklinde düşünebilirim. Yani bir çarpanımız on üç, bir çarpanımız bir olmalı. Çünkü on üç bir asal sayıdır. Doğal sayı olduğu için arkadaşlar küçük çarpan yani x eksi y bir, büyük çarpan yani x artı y on üç olmalıdır. Bunu hemen yazalım. X artı y eşittir on üç, x eksi y eşittir bir. İki bilinmeyenli denklemi alt alta toplayarak çözebilirim. Artı eksi y birbirini götürdü. iki x eşittir on dört. X buradan yedi şeklinde bulunur. Ee, evet arkadaşlar, burada yediyi yerine yazdığımda yedi artı y on üç olabilmesi için y değerinin de altı olması gerekir. Bizden istenen çarpımları altı çarpı yediden sonuç kırk iki bulunur. E şıkkında görüyoruz.
A ve B değerleri verilmiş. A bölü B ve B bölü A değerini çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunun için A ve B ile paydaları eşitledim. Yani A kare eksi B kare bölü A B bulunmalıdır arkadaşlar. Hemen iki kare farkını açarak yazıyorum. A eksi B çarpı A artı B bölü A çarpı B dedik. A ve B'yi yerine yazarsak arkadaşlar kök iki artı bir eksi B dersek eksi kök iki artı bir oluşur. Çarpı dedik. A artı B'den kök iki artı bir artı kök iki eksi bir dedik. Bölü kök iki artı bir ile kök iki eksi biri çarpıyoruz. Hemen işlemleri yapalım. Kök ikiler sadeleşti. iki bulundu. Ee, diğer durumda eksi birler sadeleşti. iki kök iki elde edilmiş oldu. Arkadaşlar payda kısmında iki kare farkının açılımı görülüyor. Bu durumda kök ikinin karesi eksi birin karesi şeklinde yazılabilir bu ifade. Buna göre pay kısmını dört kök iki olarak bulduk. Kök ikinin karesi ikidir. Eksi birin karesi de bir olacaktır. dört kök iki bölü birden sonuç dört kök iki eşittir deriz arkadaşlar. Cevap E şıkkında.
iki bin on altı çarpı iki bin on artı dokuz ifadesinin karekökü istenmiş. Tabii ki burada çarpma işlemi yapamıyoruz. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? iki bin on altı ile iki bin onun ortasındaki sayıyı kullanıyoruz. Yani iki bin on üç sayısını kullanarak iki bin on altıyı yazıyorum öncelikle. iki bin on üç artı üç. iki bin on da aynı şekilde iki bin on üçü kullanarak yazıyorum. iki bin on üç eksi üç şeklinde yazdık. Artı dokuz ifadesinin karekökü isteniyormuş. Şu kısımda arkadaşlar iki kare farkının açılmış halini görüyoruz. Yani toparlayalım. iki bin on üçün karesi eksi üçün karesi artı dokuz ifadesinin kareköküdür diyebiliriz. Artı dokuz ve şurada oluşan eksi dokuz birbirini götürdü. Bu durumda iki bin on üç ifadesinin karesi ve karekök birbirini götürecektir. Sonuç iki bin on üç olacaktır. Cevap D şıkkındadır.
Evet arkadaşlar, en içteki parantezin içerisinde kırk beşin karesi eksi on beşin karesi var. İki kare farkıdır. Hemen açılımını yazalım. kırk beş eksi on beş çarpı kırk beş artı on beş şeklinde yazılır. Eksi otuz beşin karesi eksi yirmi beşin karesinden yine iki kare farkı otuz beş eksi yirmi beş çarpı otuz beş artı yirmi beş ifadesi yazılır. Ve bu ifadeyi iki ile çarptığımızda yüz yirminin karesini elde ediyormuşuz. Devam edelim arkadaşlar. kırk beş eksi on beş otuz çarpı kırk beş artı on beş altmış. Eksi otuz beş eksi yirmi beş on. otuz beş artı yirmi beş de çarpı altmış bulunuyor. iki x ile çarptık. yüz yirminin karesini artık yüz yirmi çarpı yüz yirmi şeklinde yazmak istiyorum. Buradan sadeleştirme yapalım. iki ile biri yüz yirmiyi çar-, e, sadeleştirdik. altmış kaldı. E, şu kısmı da arkadaşlar altmış parantezine alıyorum. otuz eksi on bulunuyor. Çarpı x ifadesi altmış çarpı yüz yirmi oluyormuş. Devam edelim. altmışlar sadeleşti. yirmi x eşittir yüz yirmi ise arkadaşlar yüz yirmiyi yirmiye böldüğümüzde x altı olarak buluyoruz. Cevap B şıkkı.
Arkadaşlar öncelikle yetmiş üç karesi eksi yetmiş ikinin karesi ifadesinin iki kare farkı şeklinde açılımını yazmak istiyorum. yetmiş üç artı yetmiş iki çarpı yetmiş üç eksi yetmiş iki eksi bir şeklinde karekök içerisindeki ifadeleri düzenledik. Şu kısımdan arkadaşlar yüz kırk beş, şu kısımdan bir gelecektir. Ee, bu durumda hemen bakalım, yüz kırk beş çarpı bir yüz kırk beş olur. Eksi bir ifadesinin kareköküne baktık. Karekök içerisinde yüz kırk dört sayısı oluşur ki bu sayı on ikinin karesiydi. Dolayısıyla kökten on iki olarak çıkacaktır. Cevap D şıkkında.
Evet arkadaşlar, A pozitif bir tam sayıymış ve verilen kesir sadeleştirilebilir bir kesir olduğuna göre denmiş. Ee, burada öncelikle paydaya bakmak istiyorum. Ee, x kare eksi dokuzda dokuz yerine üçün karesi yazdığımızda x eksi üç çarpı x artı üç şeklinde açılabilir payda kısmımız. Burada arkadaşlar e, a pozitif bir sayıysa eksi a ifadesi negatif olmalıdır. Yani on ikiyi çarpanlarına ayırdığımda negatif bir çarpan elde edilmeli. X eksi üç ya da x artı üç ile sadeleşeceğine göre arkadaşlar negatif olan yani eksi üçü seçiyorum. Çarpımı artı on dört yapabilmesi için diğer çarpanımız da eksi dört şeklindedir. X kareyi de x x şeklinde ayırabilirdik. Buna göre pay kısmındaki ifade x eksi üç çarpı x eksi dört şeklinde çarpanlarına ayrılır. Payda da zaten x eksi üç çarpı x artı üç e, çarpanlarına ayrılmış şekli bulunuyordu. X eksi üçler sadeleştiğinde sonuç x eksi dört bölü x artı üç olacaktır. Cevabı A şıkkında görüyoruz.
Evet arkadaşlar, büyük karenin bir kenarı x C E üç, buna göre E B'de x eksi üç olmalıdır. Mavi taralı alanın otuz üç olduğu verilmiş. Peki bu alanı nasıl buluruz? Büyük karenin alanından yani x kareden küçük karenin alanı yani x eksi üçün karesi çıkartılıp otuz üç bulunabilir. Buna göre iki kare farkı olduğu görülüyor. X'ten x eksi üç öncelikle çıkardım. Daha sonra x ile x eksi üçü toplayıp otuz üçe eşitledik. Hemen işlemlere bakalım. Eksi içeriye dağıttığımızda eksi x artı üç oluşur. X ve eksi x birbirini götürdü. Bu kısımda artı üç kaldı. Yani üç çarpı iki x eksi üç eşittir otuz üç diyebiliriz. üçler ve otuz üç sadeleşti. on bir kalmış oldu. iki x eksi üç eşittir on bir. Eksi üç karşı artı üç olarak attık. iki x eşittir on dört. Bu durumda x eşittir yedi bulunur. Bizden bu değer isteniyordu. Cevap A şıkkındadır.
Y'yi çekersek y eşittir p eksi x olacaktır. İkinci denklemde de aynı şekilde yazıyorum. Bu durumda x kare artı p eksi x'in karesinden p kare eksi iki p x artı x kare eksi üç p eşittir sıfır şeklinde yazarız. Düzenlersek iki x kare eksi iki p x artı p kare eksi üç p eşittir sıfır bulunur. Tüm reel değerli çözümleri için denmişse ya delta sıfır eşit ya da delta sıfırdan büyüktür. P kare eksi dört A C'yi yazalım. B dediğimiz eksi iki p karesinden dört p kare gelir. Eksi dört A dediğimiz değer iki, C dediğimiz değer de p kare eksi üç p olacaktır. Büyük eşittir sıfır dedik. Düzenleme yaparsak dört p kare eksi sekiz p kare artı yirmi dört p büyüktür sıfır deriz. Bu durumda eksi dört p kare artı yirmi dört p büyük eşittir sıfır olur. E, dört p parantezini aldığımda eksi p artı altı büyük eşittir sıfır diyebiliriz. Buradan köklerini hemen bulmaya çalışalım. dört p'den kökümüz sıfır gelecektir. Şu kısımdan kökümüz de altı gelecektir. Hemen tabloyu çiziyorum. sıfır, altı dedik. E, denklemimizin baş katsayısı negatif olduğu için eksi, artı, eksi diye yazdık. Köklerimizin de dahil olduğunu söylüyoruz. sıfır büyük eşittir sıfır olduğu için kısmı taramış olduk. Yani sıfır ile altı kapı aralığı, aralığı olacakmış. P'nin alabileceği en büyük değere baktığımızda altı eşitlik olduğu için en büyük değer altı olacaktır. Cevap D şıkkındadır. Kökler tam sayı olduğuna göre kökler toplamı eksi a ile kökler çarpımı üç a da tam sayıdır. Bu durumda e, x kare artı a parantezinde x artı üç eşittir sıfır. A'yı yalnız bırakırsak x kare eksi x kare bölü x artı üç ifadesi tam sayı olmak durumundadır. Artı dokuz eksi dokuz yazıyorum ve şu kısmı eksi parantezine aldığımda iki kare farkı geliyor. Eksi parantezinde x eksi üç çarpı x artı üç bölü x artı üç eksi dokuz bölü x artı üç yazabiliriz. Şu kısımda zaten sadeleşme olacağı için bir tam sayı oluşur. Bu kısımda da x artı üçün bir, üç, dokuz ya da eksi bir, eksi üç, eksi dokuz olması gerekir ki bir tam sayı ifade etsin A sayısı. Buna göre A değerlerine bakalım. A değerimiz neydi? Eksi x kare bölü x artı üç değeriydi. Burada e, x artı üçü bire eşitlediğimizde Payda bir oluyor. X değerimiz eksi iki oluyor. Eksi eksi ikinin karesinden eksi dört geldi. Yani a eksi dört olabilirmiş. A değeri için hemen bakalım. X artı üç üç oluyorsa payda üçtür. Hemen şurada yazdığımızda x sıfır olacak. sıfır bölü üçten sonuç sıfır. A değerinde bulmak için x artı üçe dokuz dersek payda dokuz. X altı olacak. Eksi otuz altı buradan eksi dört ifadesi gelir. Devam edelim. A değerini bulmak için x artı üçe eksi bir diyorum. Payda buna göre eksi bir ve x eksi dört yani eksi on altıdan a on altıya eşit olacaktır. A değeri için x artı üç eksi üçtür diyoruz. Payda buna göre eksi üç ve x eksi altı eşittir. Eksi x kare eksi otuz altıdan a on iki olacaktır. A değeri için x artı üç eksi dokuz diyoruz. Buna göre payda eksi dokuz. X eksi on ikidir. Eksi x kareden eksi yüz kırk dört yapacaktır. Eksi yüz kırk dört bölü dokuzdan da sonucu on altı buluruz. A'nın farklı değerlerinin toplamı denmiş. Eksi dört, sıfır, on altı ve on iki farklı değerleridir. Topladığımızda eksi dört artı on altı artı on ikiden cevabımız yirmi dörde eşit olur. B şıkkında görüyoruz.
Evet arkadaşlar, bir yuvarlak e, işlemin içerisinde m ifadesi var. M küp eksi üç m kare artı üç m ifadesi var. Eksi bir artı bir ekliyorum. Bu durumda şu kısmın m eksi birin küp açılımı olduğu görülüyor. Yani bu ifadeyi şöyle düzenlemiş oldum. Diğer taraftan bir altıgen içerisinde p ifadesi var. P küp artı üç p kare artı üç p artı beş ifadesini bir artı dört şeklinde yazıyorum. Şu kısmı arkadaşlar yine p artı birin kübü olduğu görülüyor. Artı dört şeklinde yazdık. Bir eşitlik verilmiş. E, yuvarlak içerisinde x artı bir yazıldığında artık m yerine x artı bir yazacağım demektir. X artı bir eksi birin kübü artı bir eşit oluyormuş. X eksi bir e, p yerine yazılacak arkadaşlar. X eksi bir artı birin kübü artı dört ve artı k ifadesi varmış. Artı bir eksi birler birbirini sadeleştirdi. X küp artı bir eşittir x küp artı dört artı k ifadesi olur ki x küpler birbirini götürecektir. Buradan k değerinin eksi üç olduğu bulunur. Bizden istenen ifade x artı k e, ayrıt uzunluğu olan küpün hacmi. K yerine eksi üç yazabiliriz. X eksi üçtür bir ayrıt uzunluğu, hacmi de x eksi üçün kübüdür. Bunu elde ettiğimiz şıkkı bulmaya çalışacağız. Hemen C şıkkına bakmak istiyorum arkadaşlar. Eksi bir artı dedik. Yuvarlak içerisinde x eksi iki yani m yerine x eksi iki yazarsak x eksi iki eksi birin kübü artı bir diyebiliriz. Artı bir eksi bir birbirini götürecektir. X eksi üçün kübünü elde etmiş oluruz. Zaten elde etmek istediğimiz değer buydu arkadaşlar. C şıkkında bulmuş olduk.
Evet arkadaşlar, Ocak ayında bir tam kare bakterilerin sayıları x kare diyelim. Şubat ayında altmış, Mart ayında altmış eklendi ve yine bir tam kare olduğuna da a kare demek istiyorum. X kareyi karşıya eksi x kare olarak atalım. A kare eksi x kare eşittir yüz yirmi diyebiliriz. İki kare farkını yazalım. A eksi x çarpı a artı x eşittir yüz yirmi diyebiliriz. Buna göre arkadaşlar iki çarpan verebiliriz. yüz yirmi değerinin küçük olanı iki, büyük olanı da altmış olarak alalım. Bu durumda a artı x eşittir altmış, a eksi x eşittir iki dersek iki bilinmeyen denklem çözmek için altı altı topluyorum. X'ler birbirini götürdü. iki a eşittir altmış iki, a değeri eşittir otuz bir olacaktır. Ben Ocak ayındaki yani x kare değerini istiyorum arkadaşlar. E, A'ya şu kısımda otuz bir yazarsak x değerinin de yirmi dokuz olduğunu buluruz. Bizden istenen Ocak ayındaki e, bakteri sayısı yani x kare sayısıydı. Buna göre yirmi dokuzun karesi kadardır diyebiliriz. Cevap C şıkkı.